Çocuklarda masum sandığımız tehlikelerden bahsedeceğiz size bugün. Çocuk endokrin hekimi Elif Hocam'la birlikteyiz.
Ee, şimdi çocuklarda özellikle meyve suyu tüketiminden bahsetmek istedik. Çünkü son dönemde bize de bu sorularla gelen hastalarımız çok fazla oluyor. Özellikle kış ayları geldi. C vitamini olsun diye meyve suyunu sıkıp portakal suyu, mandalina suyu içirmek isteyen annelerimiz olabiliyor. Evet, portakal ve mandalina sağlıklı şeyler ama biz bunların suyunu tükettiğimizde kana çok hızlıca karışarak ani bir şeker yükselişi ve çok yüksek şiddetli bir insülin salgılanmasına sebep oluyor. Bu bize birkaç saat sonra bir açlıkla tekrar çocuğun gelmesine yol açabilir. E, taze sıkılmış meyve suyu yerine meyveyi bütün halinde lifleriyle tüketmek kan şekerinin daha yavaş ve kontrollü yükselmesine, aynı zamanda insülinin de daha kontrollü salınmasına sebep oluyor. Ayrıca e, şekerli gıdaları, mesela meyveleri proteinlerle ya da yağlarla kombine etmek kan şekeri yükselişini yavaşlatabilir. Hem yanına eklediğimiz ayran, yoğurt veya kefir gibi gıdalarla kalsiyum almış oluruz. Aynı zamanda da yavaş ve kontrollü bir kan şekeri yükselişi sağlarız. Mesela senin bu konuda tariflerin var. Bunlardan örnekler verebiliriz.
Tabii ki hocam. Özellikle okuldan geldiğimizde sağlıklı bir ara öğün olarak bir bardak sade kefir, bir porsiyon e, lifli bir mevsim meyvesi ve iki tane cevizden yardım alarak bir blenderdan geçirip smoothie hazırlayabiliriz. Bu sayede kan şekerimizi hızlı yükseltmeden sağlıklı bir ara öğün yapmış oluruz. Teşekkür ederim.